Merhaba arkadaşlar. Büyüyünce silahım olmasını istiyorum. Ama şu anda var. Ucunu takıp geliyorum. Mermisini işte. Şimdi arkadaşlar bunun mermisi şöyle takılıyor. Bakın. Şöyle bu mermisi var. Şöyle bir de silahı var. Şu şöyle olabilir. İstediğiniz gibi olabilir. Şu yuvarlak tarafını şurasına sokuyorsunuz. Şimdi nasıl vurulduğunu göstereceğim. Arkadaşlar silah şöyle vuruldu. Bakın şurası var ya. Şurasını aşağı çekiyorsunuz. Bakın şimdi. Buraları yıkarım lan. Şimdi Alişko'nun karesine deniyoruz. Yıkarım lan her şeyini. Yıkarım. Sen kimsin lan? Benden mi korkmuyorsun sen? Bak gözüne sıkarım bak. Gitmiyor mu? Al o zaman. Nerede lan? Ucu nerede? Pardon. Oğlum nerede? Buldum. Nerede derken kameradan buldum. Şöyle takacağım. Anlattım zaten size. Bir de kendime deniyorum şimdi arkadaşlar. Orayı göstersemem bak. Yüzümü göstermiyorum bak. Aa, ağzıma girdi. Dur bir daha deneyeceğim. Bir daha ağzıma girsin. Ha, Halişko çekil. Halişko karısı. Boğazıma kaçtı, yok. Arkadaşlar az önce merminin sesi diye olduğu için öyle bir ses geldi. Boğazıma kaçtı.